Yaz geldi. Önlemimi aldım. Türk Telekom'un yakmayan paketleriyle bütün yaz keyfimi de cebimi de koruyorum. Sosyal medyada dolaşma faktörü, görüntülü arama faktörü, bol bol mesajlaşma faktörü. Çok faktörlü bu paketlerle yazı hiç yanmadan geçiriyorum. Hem de Türk Telekom uygulamasından istediğim zaman satın alıyor, yazı gigabyte kesmeden yaşıyorum.
Siz de hemen mağazalarımıza gelip Türk Telekom'lu olun. 3 aylık yakmayan paketleri ister mağazadan ister Türk Telekom uygulamasından alın. Her ay paket almakla uğraşmadan yaz keyfini bol gigabaytla yaşayın. Türk Telekom değerli hissettirir.
Bir hazinedir Türkiye. Herkesin aradığını bulduğu, herkesin huzurla okuduğu, tüm aileyi kucaklayan bir hazinedir. Kıtaları buluşturduğu gibi sayfalarını usta kalemlerle, okuyucuları gerçeklerle buluşturur. Saygı duruşudur tarihe. Yüzlerce yılın izleri gizlidir satırlarında. 1453'ün Halici, 1915'in Çanakkale'si, bugünün geleceğidir. Karakter meselesidir. Merhametli ve vatansever. Bir Türk evladı olarak güçlü ve cesur. Bir çocuk gibi umut dolu. Emektir Türkiye. Temel taşı hakikat olan, ekonomiden siyasete, sağlıktan sanata, teknolojiden spora, Ege'den Karadeniz'e, Japonya'dan Brezilya'ya sınırları aşarken çizgisini hiç bozmayan, yaş aldıkça gençleşen bir delikanlı. İlk günkü heyecanla, doğruların peşinde, adaletin izinde, haklının ve halkının yanında. 53 yaşında, daha yolun başında. Türkiye Gazetesi, Türkiye'nin gerçeği, 53 yıldır.